Geliyor, geliyor, geliyor. Kucak kucağa şuraya bak. Vur! Vurdu be! Vurdu be! Böyle geçir, böyle, böyle koyarlar işte böyle. İşte bu Erkan gol. Erkan gol.
Gol be! Gol be! Gol! Gol! Davinson bastı. Davinson Davinson Sanchez!
Vallahi sen daha heyecanlısın ha.
Bu ne lan?
Bir korner daha. İyi orta gol getirir. Davinson!
Baba Davinson.
Davinson!
Bir şey ya.
Ya spiker azıcık azıcık hadi heyecanlandır be. Mutlu ol be. Abi Davinson'u sen
Abi,
Ananı satayım. Davinson! Davinson Sanchez attı. Yunus'tan bir yalan, yalandan sevinç geldi. <laughs> Abdülkerim kaçırdı. Davinson attı. Da
Taktiğe bak bak, duran top taktiğine bak.
Allah'ım gol mü gol lan? Sok bunu Davinson! Sen babasın bizim için ya. Galatasaray'ın en kritik oyuncususun. Helal olsun ya. Dakika beş bir sıfır.
Direkt maçı koparttı. Abdülkerim olmadı. Davinson yaptı. Zaten Galatasaray'ın bu duran toplarda ne kadar etkili olduğunu hepimiz biliyoruz. Çok
Sanchez! Gol! Gol! Sanchez dedim oğlum. Ben ne dedim? Yedim. Ama ortaya bak be. Yes! Ortaya bak. Yaman!
Çok iyi. Kafa gol!
Sanchez gol.
Sanchez.
Ama Sanchez'i
Güzel başladık. Güzel başladık.
Geldi. Geldi.
Hadi.
Geldi! İşte Sanchez! Yes be! Davinson Sanchez! Geldi dedik ya, biz bunları hissediyoruz. Hissediyoruz da konuşuyoruz.
İnşallah da kazanır. Ülkemizi temsil ediyor sonuçta.
Gol! Gol! Gol be! Tövbe de tövbe, al sana tövbe pis Fenerli. Davinson Sanchez'in kafası sadece Kiev'e değil yanımdaki arkadaşa da arkadaşlar. Dakika altı.
Cimbom, bu sefer gol Cimbom. Hadi Cimbom.
İkinci direğe
Vurdu, gol! İşte bu be! Davinson! Dedim gol geliyor. Gol geliyor dedim.
Lay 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 lay.
İşte pozisyon.
Çok iyi. Gol! Gol! Davinson Sanchez. El patron attı. El patron.
Gol dedim.
Gol saati geliyor dedi. Kıymetlice. Gözükmüyor ama olsun. Eli...
Gol be! Gol be! Gol be! Çakır! Çakır!
Sağ el kalktı. İkinci direğe doğru. Gol! Davinson Sanchez. Davinson
Erken gol! Erken gol! Erken gol! Erken gol! Gol! Erken gol!
Sağ el kalktı.
Vur! Gol! Sanchez! Sanchez! Sanchez!
Ama ben sana ne dedim? Sanchez de var dedim. Sen attın geri dedim. Sanchez abi.
Barış'a bak Barış'a.
Sağ el kalktı.
Barış.
İkinci direğe doğru.
İşte bu! Bu!
Gol gelsin buradan. Güzel Mertens. İyi orta. Gol mü? Gol! Gol! Gol be! Gol be!
Golle başladı.
Davinson Sanchez. Galatasaray'ın stoperi devrede. Davinson Sanchez.
El patron.
Sanchez attı. Bravo Sanchez. Çok güzel. Az önce Abdülkerim'in kafası kaçtı.
Evet.
Şimdi Davinson Sanchez attı.
Aradan denedi olmadı.
Gole bak! Abdülkerim! Gole bak! İnanılmaz! İnanılmaz! Bu neydi füze attın? Ne attın sen ya? Kule mi yaptın, piramit mi yaptın ben?
Vur! Sen vur lan! Oğlum nereden attı? Bir de süzüle süzüle gitti top.
Ulan helal olsun lan sana.
Saçını kestiren her adam prime dönemi biterdi. Yeni prime açtı.
Çok kaleye vursun. Apo vur lan. Apo vur. Gol olur bu. Gol olur. Gol olur dedim bu. Gol olur. Vallahi olur bu.
Oy! Oğlum tam var ya slow motion gitti. Vallahi slow motion gitti.
Ananı satayım. Abdülkerim. Attı golü. Süper bir gol. Ağır çekim girdi. Harika gol ya.
Stoperden çok daha fazlası var bu adamda.
Vur lan. Apo. Apo!
Stoperlere bak stoper. Baba stoper. Anam arvadını.
Baba.
Of.
Osimhen hat-trick dedik de stoperlere hat-trick yapacak anasını satayım.
Oğlum top direkt mi kaleye gitti? Birine çarptı Gözümüzün pasını sildi bizim stoperlere bak ya.
Çarptı galiba, çarptı.
Sen vur. Vur. Çek. Sen vur. Yapıştır. Gol.
Yes!
Yes! Apo! Apo!
Apo!
Dedim sana oğlum.
Apo!
Kaleci.
Lan o ne goldü lan?
Oğlum kaleci iyi değil, iyi değil.
Lan oğlum o ne goldü lan?
Helal lan sana.
Apo!
Vur lan Apo. Apo!
Gol!
Bütün stat var ya vur diye bağırdı. Helal olsun.
Harika bir gol attı yalnız ya.
Ne dedi? Sanchez atar ben atmaz mıyım?
Apo vur Apo dedin.
Çok güzel. Doldur doldur doldur.
Abdülkerim.
Gol! Abdülkerim!
yirmi ikinci dakika.
Apo!
Sen be!
İlk kez bu kadar uzaktan, ilk kez direkt.
Apo!
Sen vur lan Apo. Oo! Sen vur lan.
Kaleci.
Sen vur lan. Apo ne gol attın lan.
Bu golü alkışlarım.
Vallahi helal olsun be.
Abdülkerim
İşte işte de bu.
Hadi hadi. Yap be. Sen vur lan bari. Gole bak! Gole bak! Gole bak! Abdülkerim!
Birini mi çarptı o?
Galiba.
Geri dönmemiş.
Apo vur lan vur.
Abdülkerim uzak.
Abdülkerim!
Vur denen Alpay vurdu bravo.
İçimden geçti ya, içimden geldi ya. Apo, Abdülkerim Bardakçı baba.
Çek lan.
Şu pozisyonu. Abdülkerim uzaktan.
Gol be! O nasıl gol oldu?
yirmi ikinci dakika.
Oo!
İlk kez bu kadar uzaktan. Abdülkerim şu pozisyonu. Abdülkerim uzak.
Aa, çıktı lan.
Top çıkmadı mı ya? Top çıkmadı mı ya? Ya oğlum top çıktı ya. Hocam bu gol olmaması lazım. Gol olmaması lazım.
Ah! Ha! Hakemin gözü önünde çıktı, vermedi.
Yo çıktı ki.
Varat'ın attığı golle kırk beşinci dakika.
Ama top çıktı, çizgiye çıktı top.
Top çıkmadı mı lan?
Vallahi hakem de orada çıkmadı.
Oy ananı ardı. Nasıl?
Ananı siktim senin. O top çıkmadı mı ya?
Ben ne yaşadım lan az önce?
Vallahi vitaminsiz iyi geldi yani, Allah var. Daha son arkasından da çok hızlı koştu, helal olsun yani.
Yapma lan Muslera. Yapma lan arvanını satayım. Top çıktı orada.
Ama Ha.
Orada da top çıktı yani ha. Ya Davinson hata yapıyor. Üstüne Muslera sen niye çıkışıyorsun abi?
Hadisine baktığın zaman hmm. Bu olarak öyle.
Çıkmadı mı?
Aha. Aha gol.
Ya. Oğlum
Ha işte gol ya.
Ne dedim? Muslera kalesine gelen ilk topu yer dedim. Her maç öyle. Galatasaray'ın her maçında rakibine bakmadan Kege var oynayacaksın abi. Ben de iyice kızıyorum.
Ona şaşırdım ben ya.
Olmadı. Çıktı ya. Vallahi çıktı. Sano, Sano. Ya top çıktı ya. Nasıl çıkmadı ya? Nasıl çıkmadı ya?
Siktirin gidin amına koyayım.
Vallahi ya. Oğlum bu Muslera armut gibi gol yiyor ya. Armut gibi yedi yine.
Yapma oğlum. Yapma be oğlum be. Sanchez onu nasıl kaçırırsın ya?
Şaka gibi ya.
Dipçik'in pası.
Ya hoca gözünün önünde çıkıyor be.
İçeriye doğru. Varat hareket halinde. Varat vuruyor ve top filelere gidiyor.
Ya arkadaş ya böyle bir şey olmaz ya.
kırk beşinci dakikada fark bire iniyor.
Lan oğlum ya. Yemin ederim var ya tertemiz gol attılar lan. Tamamıyla takım çalışması. Abi top taca çıkmadım ya. Ya adamlar şu maça kadar bir gol atmış ya Galatasaray. Bir gol. Adamlar ikinci golünü atıyor, o da sana ya.
Nasıl yok ya? E, çıktı. Çıktı lan. Muslera ama top çıktı bu arada. Çıktı o top. O top çıktı.
Yine yedi ya.
Lan top çıktı orada be.
Yine yedi ya. Yediği gole bakar mısın?
Ya böyle gol abi yememesi lazım.
İçeriye doğru Varat hareket halinde. Varat vuruyor ve top filelere gidiyor.
Hangi şeyde offside falan mı?
Varat'ın attığı golle kırk beşinci dakikada fark
Niye bırak niye bıraktılar bunlar?
İçeriye doğru.
Ehe.
Oğlum bu ne konsantrasyonsuzluk la? Aa bana bak sana dediğim eleman.
Doğru. Varat hareket halinde. Varat vuruyor ve top filelere gidiyor. Varat'ın attığı golle kırk beşinci dakikada fark bire iniyor.
Abi şimdi pozisyon önümüzde oldu. Top yüzde üç çıktı. Yani bizce çıktı top. Dışarıdan çevirdi ve Kiev gol attı. VAR'dan dönecektir eğer çıktıysa ama ben, bence çıktı top. Direkt önümde oldu. Direkt top dışarıdaydı.
Aha da yedik. Aha gol. Ben dedim her maç bir gol yiyoruz dedim. Yine yedik.
Muslera ilk pozisyonu yeme amınım ya. Salak gibi yedi lan. Bok gibi o bok golü yedi. Boktan gol. Hayret bir şey ya. Şu ilk yarı iki.
Haydi olsun.
Yani Avrupa'da da böyle bir karar değişimi. Hakeme büyük eksi yazar. Osimhen! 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 Tam ortaya tam! Victor Osimhen!
At Osimhen üçü hadi. Osimhen hadi kardeşim doksana hadi. Diki ver.
Dik. Abi güzel at.
Aaaa! Osimhen vurdu geldi.
Lafı dedim mi? Geldi vurdu gitti.
Osimhen vurdu geldi. <laughs> Kardeşim spiker spikere şey oldum ya.
Osimhen geliyor. Osimhen!
Victor Osimhen.
Haşit in the blackboard. Haşit in the blackboard.
Ortaya vursa adam ortaya vurdu, en akıllısı.
Aslanım benim be. Değil mi?
Osimhen! Osimhen! Attı golünü Osimhen. Golü istiyordu. Golü kokluyordu Osimhen.
Osimhen, Osimhen, Osimhen. Osimhen sapla lan. Baba lan, baba lan sapla lan. Sapla lan, sapla lan işte bu lan. Uğur getirdik oğlum, uğur getirdik.
O iş öyle yapılmaz. Şöyle geçeceğim. Anladın mı? Öyle değil.
Bu penaltı atamıyor.
Ozi.
Ama rechts wieder. Hep sağ yapıyor. Hep sağ. Hep sağ. Oho! Ortaya! Ozi. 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 Osimhen.
Evet.
Osimhen. Victor Osimhen. Ya inat etti ya bu adam bu kupayı bize.
Gol kaçırmıyor.
Osi baba, Osi baba. Osi baba, Osi baba. Kral, King yine sahnede.
Farkı ikiye çıkartıyor. üç bir.
Ne diyoruz?
Osimhen, Osimhen, Osimhen üç bir. Maskeyi çıkartıyor Osimhen. Dakika elli üç, üç bir oluyor arkadaşlar. Kendine gel Galatasaray, hadi devam.
Osimhen durdu. Geldi.
Osimhen! İşte bu.
İşte bu be.
Adamım benim be.
Kaçırdı.
Direğe çarpıp vurması yok mu? Direkt.
Vuramaz. Gol! Gol be!
Hemen Barış'ı çıkar hemen. Barış'ı çıkar.
Hemen acil dışarı. Barış dışarı.
Osimhen geldi. Osimhen durdu. Geldi.
Osimhen! Victor Baba! Victor Osimhen! Gene attı.
Osimhen'in attığı golle Galatasaray. Osimhen durdu. Geldi.
Gol be! Gol be!
üç bir.
Haydi bakalım.
Osimhen'in attığı golle Galatasaray.
Oh be! Rahat rahat.
üç bir.
Attığı golün de çok önemi yok açıkçası.
Geldi.
Ya atıyor bomba dümdüz vuruyorsun. Ben şimdi kalkayım buna sevineyim mi? Neye sevineyim?
Osimhen'in attığı golle
We are the best Galatasaray.
Gol!
Galatasaray'ımızın üçüncü golü. kırk beş numara Victor Osimhen.
Bu tarafa yatacak belli. Helal lan.
İşte bu be.
Helal.
Dümdüz ortaya vurdu.
Osimhen geldi. Osimhen durdu. Geldi.
Oh be. O da bu ortaya atmayı herkes yapmıyor biliyor musun? Çok ya dandik bir şey ha.
Haydi, haydi Osi. Haydi Osi.
Göm.
Gol be Osimhen! Victor Osimhen!
Çıkar o maskeni.
Victor Osimhen!
İkinci direğe doğru.
Allah kahretsin ya. Ya arkadaş nasıl gidiyor adam orada arka direkte ya. Siz armut mu topluyorsunuz, ne yapıyorsunuz?
Aha. Allah. İşte var ya diyorduk yani yemeyelim yemeyelim diyorduk. üç iki oldu dakika yetmiş.
bir, dört bir, beş bir, altı bir inşallah.
İçeriye orta hazırlığı. İçerisi ana baba günü. İkinci direğe doğru.
İçerisi ana baba günü. Bu ne abi?
Ya diye diye var ya.
Gol yedik ya.
Ya kardeşim.
Ya kardeşim siz bu kadar konsantrasyon eksikliği olamaz ya.
Valla hiç dikkat edin, aman gol mol olmasın.
Ananın ya kardeş biz gene gol yedik ya.
Taşak mı geçiyoruz?
Turnuva boyunca adamların bir golü var. Bize geldiler iki tane attılar ya.
Vallahi.
İkinci direğe doğru top boşa.
Ananı satayım. Allah belanı vermesin ama ya.
Aa.
Gerçekten sinir. Oğlum nasıl bir takımız biz ya? Adamlar iki kere geliyor gol atıp gidiyor ya.
Kaleyi bulursa gol olur. Ben dedim ikinci kaleyi bulan şut ikinci gol.
Ya buna yapacak bir şey yok.
İki dakika önce dedik ve yarma attı.
Buna yapacak hiçbir şey yok.
Evet.
Yani kalecilik bir şey de yok bu. Ya buna tamam Muslera eleştirme bunu, bunu yapma.
E eleştirmiyorum canım, bizim kale böyle. Bizim kalede gelen top gol oluyor abi. Bir şekilde oluyor.
Oğlum harbiden yani.
Al, al ne dedim? Ya korkmamıza gerek yok, al. O attı. Dede attı.
elli tane gol Muslera. Helal olsun sana.
Valla ben bunu almıyorum. Ben gol yiyeceğimizi düşünmüyorum. Açık ve net. Düşünmüyorum abi. Düşünmüyorum. İzlediğim.
İkinci direğe doğru.
Aa!
Ya ben sana ne dedim? Ben sana dedim ki sen şimdi dedin ya gol yiyeceğimizi düşünmüyorum falan.
Ama ben gerçekten ben rahattım ya.
Doğru.
Abi bir karambolden bir gol yiyen bir biz varız herhalde. Bu kadar gerizekalı ya.
Ya Muslera be. Yani sen artık vallahi...
Tamam oldu sen hocam. Teşekkür ederiz emeklerin için. yani.
Abi Çık ya, bir tane topa da çık ya. Ya biz bunu yaşamak zorunda mıyız ya?
Yine ikiye çıkınca öyle bir oyun. Of Galatasaray ya, sen nasıl bir çarsın ya. Vallahi ben anlamadım bu işi ya. Ya ben biliyorum ya Galatasaray sen nasıl bir takımsın dedim.
Ne dedim? Yaslanana yaslarlar.
Atan adam kim?
Yarmolenko kasabın yedi numarası.
Top boşta kaldı filelerde Yarmolenko.
Abi ben böyle işin ya. Yemin ediyorum böyle işi. İki gol yedik lan bir takımdan. Defansa bak ya, bu ne ya?
Bir tane geç kaldım. Bir tane yiyeceğiz herhalde. Öyle.
Geç kaldınız.
Bunların boyu da uzun değil. Bunlar... Ben dedim abi, ışığı yakarsan gol olur. Ben dedim gol olur diye. Kayıtlarda var.
Baba günü ikinci direğe doğru top boşta kaldı filelerde Yarmolenko.
Var ya hakikaten.
Yarmolenko.
Gol yemeden.
Doğru top boşta kaldı filelerde Yarmolenko.
Ya yapmayın be. Ya.
Yarmolenko.
Şu takımdan gol yiyorsunuz ya. Muslera ya. Muslera.
İçeriye orta hazırlığı. İçerisi ana baba günü. İkinci direğe doğru top boşta kaldı filelerde Yarmolenko. Yarmolenko.
Evet, bu maça kadar bir gol atan Kiev bize iki attı. Şaşırdık mı? Şaşırmadık abi, tabii ki şaşırmadık.
Gol. Ya. Gol atamayan takımdan iki gol yedik. Çok güzel.
Savunmada hata yapıyorlar. Al. Bak
Çok ağzımı açtım.
Abi belli.
adam girdi.
Vallahi belli yani.
Adamlar Avrupa Kupası'nda
Baba vallahi belli çünkü Muslera geleni içeri alıyor.
İçeriye orta hazırlığı. İçerisi ana baba günü. İkinci direğe doğru.
Ya, ya abi ya bak Galatasaray böyle devam ederse gol yer dedik ya.
Korner korner yapma şunu ya.
Ya Yarmolenko attı abi, ben dedim ama bak Galatasaray böyle Devam etse Kiev gol atar dedim ama bak.
yapma şunu ya, yapma.
Orta aman top filelerde.
Yediğimiz gole bak. Yediğimiz golü görüyor musunuz abi? Dakika seksen bir. Şu Yarmolenko'yu bak ben gördüm de Okan Buruk sen şuna tedbir alamadın Yarmolenko'ya. Oyuna girdiği andan beri oyun şeklini değiştirdi. Bıktık ulan.
Ya beyler illa yemeğe mi uğraşıyoruz ya? Hem de hem de var ya. üç üç oldu dakika seksen iki.
Şaka gibi ya.
Oğlum çok kötü ya. Ayakta duramıyor, şuraya bak ya. Aman aman. Yapma be! Yapma be!
Yapma ya.
Jakob ya. Jakob mudur ne boktur ya.
Ama belli ki abi yani sen yirmi dakikadır yaslanıyorsun.
Ya bir siktir git be.
Oynayacağınız
Allah bir yürü git be. Lan lan turnuvanın sonuncusu. Puanı yok. Bir tane gol atmışlar adamlar. Gelip bize üç tane attılar ya.
Lan ne bekliyorsun?
Şaka gibi vallahi şaka gibi.
Ne oldu ya?
Tüh ananı arvadını satayım Davinson.
Çok belliydi çok.
Ya, Allah ben birader ya.
Yani
Ya Allah.
Hakikaten Galatasaray göz göre göre maçı verdi ya.
Abi Ya oğlum sanırsın beş iki öndesin ya, sen ne yapıyorsun oğlum? beş kişi içeride lan.
Pozisyonlar. Yalnız şu Yarmolenko'yu vurdurmayın bak. Al işte ben bundan bahsediyorum kardeşim ya.
Yine Yarmolenko.
Vurdurmayın şuna diyorum ya.
Ya Muslera vallahi her top için alıyorsun. Yemin ederim her top için alıyorsun. üç üç gol ya. üç üç gol ya. Sana kızınca bana küfrediyorlar ya. Her maç kardeşim, her maç şu takım en son Bodrum'u bir sıfır yendi iki ay önce. iki aydır her maç gol yiyoruz biz ya. Bana gol yemediğimiz maç söyleyin, Ziraat'te söyleyin, ligde söyleyin, Avrupa'da söyleyin. Her maç için alma yeter ya. Galatasaray kalecisisin sen ya.
Ulan var ya bir biraz daha
Vallahi sinirleniyorum ben ya. Yemin ederim sinirleniyorum ya.
Ya.
Aha yedik. Allah belanızı versin.
İyi oldu.
Yapma yapma ya! Abi ya. Ya maç nereye geldi ya? Var ya şaka gibiler ya. Harbi maç nereye geldi ya? Ligin son sırasında ya. Avrupa Ligin son sırasında adamlar altı maçta bir gol atmış. Bize üç gol attılar ya.
Dönen top. Buyalski orta aman top filelerde inanılır gibi değil.
Allah kahretmesin seni ya.
İnanılır gibi değil.
Adamın her gelişi gole çevirdi. Her geldiğinde gole çevirdi ya. Bu nedir ya?
üç üç.
Ya bir Yarmolenko neler yaptı ya. Ya bir Yarmolenko neler yaptı ya. İkinci yarı adam sahaya girdi neler yaptı ya.
Adamlar var ya iştahlandı ha.
Vallahi iştahlandı.
O iştahı verdiniz.
Vur. Abi yok ya.
İştahı verdiniz abi.
Ya siz insan değilsiniz ya. Vallahi insan değilsiniz ya.
Golü kim attı ya?
Yarmolenko galiba.
Abi bu Yarmolenko ne güzel topçuymuş ya.
Yanlış görmediysem. altı maçta bir gol. altı maçta bir gol, sıfır puan. Ya şu Galatasaray'a bak ya. iki kere iki fark yakalıyorsun ya. iki kere iki fark yakalıyorsun ya.
Abi tek oyuncu ha. Oyunu alıyor bak.
Yarmolenko.
İzle, izle gol. İzle.
Orta aman.
Muslera kurtar şunu.
İnanılır gibi.
Belliydi belli.
Kurtar abi ya.
Belliydi abi belli ya. Bu şekilde bu top.
Bak. Aa! Muslera niye bekliyorsun ya? Allah belanızı versin ya. Allah sizin belanızı
Vallahi diyecek hiçbir şey yok ya.
Allah sizin belanızı versin. Yazıklar olsun.
Buyalski orta aman.
Aman Gol. Al.
İnanılır gibi değil.
Al, İnanılır gibi işte.
İnanılır gibi
Adamlara bak puan.
Yarmolenko.
Onu nasıl vurdun o topa?
Kadir bir de sen şu ağzını açma gerçekten.
Ben de dedim.
Başta dedi ya totem yapıyor bu.
üç üç.
Siz dedi farklı yenersiniz dedi. Yenilseydi dedi.
Orta aman top filelerde inanılır gibi değil. Yarmolenko inanılır gibi değil. Dönen top Buyalski orta aman top filelerde inanılır gibi değil.
Allah hepinizin belasını versin sizin. Hepinizin belasını versin sizin Allah. Allah hepinizin belasını versin. Bak.
Sonra eleştirince eleştirdi oluyor üç üç. Abi gün sonunda bu takımı destekliyoruz. Eyvallah üç üç. Bir tane gol atan takımdan üç tane yedik. Aynen transfer yapmamaya devam. Aynen transfer yapmamaya devam. Bunun adı rezilliktir. Bunun adı rezilliktir. üç tane yedik be kardeşim. üç. on beş dakikadır gömüldün, rakibi bekliyorsun. üç tane yedik ya.
Vur lan kafayı, vur. Vurdu. Oo işte böyle. Helal lan.
Aferin.
Helal lan sana.
Vallahi helal.
Helal lan. Helal olsun lan sana.
Çok güzel gol attı abi.
Adamlar, adamlar bir gol atmış Avrupa Ligi'nde üç üç. Al sana böyle koyarlar.
Abi yine yedik ya.
Muslera yapacağın işe sıçayım ya.
Yarmolenko'ya laf ediyordum ha, adam çatır çatır oynadı girdiğinden beri. Aha.
Ya yapma.
Allah belanızı versin sizin be. Yazıklar olsun be. Vallahi yazıklar olsun be. Şu golü nasıl yiyorsunuz siz ya?